Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bisikletle gideceğiz bir yerlere.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kırk beş elli gün aradan sonra İlkem'i ilk defa dışarı çıkartıyoruz. Daha önce çok az bir yağmurlu günde ıslanmak istedi. Bir yarım saat yürüyüş yaptık. Onunla ilgili videoyu da en kısa zamanda atacağız. Şimdi ilk defa çıkıyor. Ee, onun elinde kamerası. Bütün gün kayıtta olacak. Yani bütün gün derken zaten dört saatlik iznimiz vardı. Yarısı yarım saatte gitti. Bundan sonraki her süreç İlkem için e, çok önemli.
Kısa kısa yapma, birazcık kısa yapmaya çalışacağız.
Ne isterse onu yapmaya çalışacağız bizler de. Hep beraber şimdi çıkıyoruz bisikletlerimizle.
Kafeye gideceğiz ilk olarak.
Hadi bakalım.
Baba bizimki orada. Ver. Benim eşyalar. Anam uçuyoruz. Uçuyorum.
Düzgün hırkamızı aç şimdi.
Değil mi?
Gördün mü? Dur.
Önce daha güzel.
Kafede.
Gel.
Tut sen siz bunu.
Dur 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 bilmiyorum.
Neden? Tut.
Ayağım sizi dur. Gel hırkaya. Hırkaya gel.
Bağlamasak sıcak.
Aşkım sıcaktır. Rüzgardan savrulacak şimdi.
Hı.
Gel.
Tut. Oh, bu anne.
Bilmeyi unutmuşum İlkem.
Eh, tamam.
Tamam mı?
Ya.
Gel.
Yakından yapayım düşeceğim diye korkuyorum ben.
Biraz da buradan çekeriz.
Şuraya.
Durdurayım mı? Durdurmayacağım. Güzel bir video.
Nerede?
Annem arkada öksüre öksüre geliyor. Hadi. Hadi. Annem öksüre öksüre arkamdan geliyor. Ayaklarım kaldı. Bilmiyorum. Galiba sana. Ah, acıktım. Sabahtan beri bir şey yemedim.
Söyleme. Anam.
Hadi.
Beni nasıl?
Hayırlı işler.
Ver. Böyle gidiyoruz. Simit poğaça almaya uğradık.
Bekle.
Tanıdığımız birinden ve şu an gidiyoruz. Çok iyi. Şu an en mutlu günüm olabilir. İki şey için. İki şey için çok mutluyum. Acayip.
Annen de çek arada, kaybetme anneni.
Anneme böyle çekiyorum. Gözüküyor mudur? Baba.
Gözüküyordu.
Tamam. Düt düt.
Ver bakayım bana bir.
Mutluluktan dans ediyorum bisiklette.
Bana versene, ben ön tarafı çekeyim.
Çok mutluyum. Şey, sokağa çıkmaya, sokağa çıkmaya yasağı, dinleme yasağı, yarım saat
Kafeye.
kalktı. Biri de telefon kılıfı falan alınacak. O yüzden seviniyorum. Kafeye gidiyoruz. Çok güzel. Çok güzel bir duygu benim için. Çok güzel bir duygu benim için. Kaç gündür, kaç haftadır bin kafemi görmüyorum.
Bugünkü
Ama şimdi iki ay mı?
iki ay oldu.
Uçuş. İki ay. Anam. Ay ya neyse boş ver. Kafayı sal.
Kenara gel. Geç arabaya. Sevsinler ama.
Disko disko. Çok mutluyum. Mutlu olabilirim. İki nedenle. Mutlu olabilirim. Kendimi doğaya bırakabilirim. Hey. Şu an duygulandım. Dışarısını sevdiğim için duygulandım. Nasıl bir şey oluyor? Kafeye gidiyoruz. Kafeye gidiyoruz. Kafeye, kafeye. Kafeyi özledim ben. Bizim kafemizi görme olmuş uzun süre. Benim çok bir yıl önce çektiğim bir tane e, video vardı. Ondan onu izleyip görebilirsiniz ama o böyle boş boşuna cam sıkıntısından çekilmiş videoydu. Normal güzel oluyor. Bunu özlem.
Birazcık kötü. Orada bir arkadaşım mı diyeyim, abim mi diyeyim, onunla birlikte kafede duruyorduk. Ama şimdi gerçekten kafeyi anahtar yerini göstereceğiz.
Ayaklarını kaybetme sakın pedalda.
Tamam. O yüzden çok heyecanlıyım. Ya ben bir tane video çektiğim için e, az çok heyecanım e, yok ama acayip heyecanlandım. Yani ilk videomuzda. Ama neyse biz bu konuşmalara geçelim. Oynayalım. Gezelim. Kafeye de geldik zaten. Şöyle göstereyim. Kafe görünmüyor. Kafeye geldik. Söylediğim gibi.
Görüyor musun ben?
Anam. Seviyorum. Ah.
İn bakalım.
İnemiyorum.
Ah.
Su. Su. Ne?
Susuz suyu.
Geldik kafeye. Ama kafenin ana, iç anahtarını almayı unutmuşuz.
Bak.
Al gel hadi ya.
Ee, alalım mı gelelim mi dışarıda yiyelim mi karar veremedik. Baba ona girelim.
Yalnız her yer bir bayram <laughs> coşkusu.
Ne yapalım İlkem Su?
İçine girmesek olur mu İlkem Su?
Neyin?
Evet.
Kafenin.
Olur, bana fark etmez, dışına içine.
Dışına içine, dışarıdakine.
Çok tozlu şeydir kız, masa sandalyeler kız.
Ama boş ver ya, gel.
Tam yukarıda çıkıp gel hadi sen. Gez göster biraz.
Gezelim birazcık dış tarafını. Gezelim. Görelim. Neden verdim bab anne babama?
Baban <clears throat> kafenin anahtarını unuttuğu için içine giremeyeceğiz ya.
Hı.
O yüzden verdim.
Tut, ben dış, dış kapısını aç.
Su.
Koyayım mı?
Ya bu sezon biraz mı?
on beş lira olur ya.
Geldik kafeye. E, içerisine gösteriyorum ama
İlkem Su iyi tatil yaptınız be.
Vallahi ya sorma.
Ha?
içerisi böyle bir şey yani.
Evde habire yatıyoruz.
Vallahi iyi tatil yaptın İlkem Su.
Bisikletim var. Of. O kadar çok sıcak ki arkadaşlar. Canım bisikletim. İçeri girmek istiyorum. Aa, bunun şarjı bitiyor.
Arkadaşlar bunun şarjı bitecek. Ben kapatmak zorundayım. Şarjı biteceği için ama bakarız. Kayıt.
Bir kere de çekmişsin Evet. Düşünsene çam böyle. Biz de böyle.
Ama ben arkasına kalıp alacağım. Bu boncuklar çok ses çıkartıyor. O yüzden
Bir şey mi almayacağım?
ne istemiyorum.
Hı hı.
Babam sen yapsın.
Serbestsin bugün.
Baba, slime yapmak için bunlardan alsın.
Hı.
Slime yapmak için bizim setimiz vardı zaten.
O ama bozuldu.
Tamam, istediğini alabilirsin. Karışmıyorum hadi.
Slime pulu. Ama slime pulu adamlar slime jeli mi?
Hı hı.
Şunlar. Hı?
Hı hı. Sıvı yapıştırıcısıymış.
Slime jeli değil mi?
Hı hı.
Ha, iki tane alsak sıvı yapıştırıcı slime jeli işte.
Sıvı yapıştırıcı.
Değil mi?
Bilmiyorum, soralım abi.
İki tane bundan alalım.
İki tane aynı renk mi alacaksın?
Farklı olunca karman çorman renk olur. Fark etmez.
Hı.
Evet arkadaşlar, son on beş dakikamız. İlkem Su bugün bayağı bir yoruldu, enerjisini attı. Şimdi son olarak da babamız bizi mahalle bakkalımıza getirdi.
Ee,
İlkem Su'nun istediklerini alacağız ve evimize gideceğiz artık.
arkadaşlar en son videonun, videonun sonunda sizlere bir sürpriz yapacağız. Bizim aldığımızda aldığımız malzemeleri ve oyuncakları göstereceğiz.
Evet.
Bana <laughs> alınan oyuncakları göstereceğiz.
Hadi alışverişe geçelim o zaman.
Hadi geçelim.
Alışveriş. Arkadaşlar demiştim ben size videomuzun orta kısımlarında. Babamın aldığı bana tüm ürünleri açacağız. Ee, başlayalım o zaman.
Başla bakalım.
İlk olarak iki tane squish'imiz var, gözüküyor. Hem seviyorum hem sevmiyorum. Hem seviyorum hem sevmiyorum. Hem seviyorum hem sevmiyorum. Hem seviyorum hem sevmiyorum. Burada iki tane tacımız var. Bir tanesini hop çıkartıyorum. Aa, kalem.
Hı hı, taç değil, kalem.
İçinde kalemlerimiz de var. Taşlarımız da böyle değişebiliyor. Bakalım.
İçinden böyle bir taç çıkıyordu. İki tane taç almamış mıydık?
Yok, bir tane almıştık.
Bunu, bunu çıkartıp bunu takayım mı? Bence takayım.
Olur, takabilirsin tabii.
Çok rahat, yumuş yumuş olduğu için aldım ben. Yoksa almazdım. En yumuş yumuşluğunda.
Evet.
Arkadaşlar babam bana telefon için bir malzeme aldı. Ben şimdi ben şimdi telefo-, telefonumu getiriyorum. <coughs> Pardon. İki tane malzememiz. Birincisi böyle pembiş bir kılıf. Takıyorum. Böyle telefon tutacağı. Pembe diye Hello Kitty aldık. Yani normalde Hello Kitty sevmem ben ama pembe diye aldım. Bir tane oyuncak aldık. Böyle yere vurunca yanıyor ya. Bunu herkes bilir. Bunların eskiden büyükleri oluyordu. Şöyle bahçede oyun oynayabilmek için dört beş tane böyle aldık. Bunları oynamak için aldık. Şimdi geldi benim en merak ettiğim. Bunların açılışını yapacağız dediğim gibi. Ee, ilk gösteriyorum, sonra açılışlarını yapacağım ama şu kılıfların değil. Neden? Çünkü değiştirme şansımız olduğu için şunu açmayacağım. Kılıfı değiştireceğimiz için bunu açmayacağım. Kılıf değiştirilir değil mi? Tamam. En son açacağım gerçekten. O zaman ilk açacağımız şey, ilk önce küçük bir şey göstereyim ben. Ee, biz normalde slime yapacaktık ama hiçbir yerde bor boraksi, sim bulamadık. Yani sim almak istemedik ellerimize yapışmasın diye. Boraksi bulamadığımız için yani aslında yapacaktık. <laughs> Hayalimde o vardı. Hatta videosunu çekecektik. Ama maalesef kalmamış. O zaman en büyük şeyi açalım biz. Arkadaşlar bu şimdi bunlar daha yeni doğdu. Bunların suyuyla gözlerini açacağız. Ama ben açmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü böyle.
Biz de görelim yakından.
Ama e, sizin için sizin için birkaç tanesini açacağım gerçekten.
Yakından görelim, görmüyoruz.
E, makas almaya gerek var mı? Sen açar mısın?
Ben açayım istersen.
Annem aç. Aa, burası delikmiş zaten. Delik. Oo, tek tek çıkardım. İlk olarak hangiden başlayalım? Koltuktan.
Arkasından açmaya hiç uğraşmadan kesiyoruz. Pıt pıt. İlk köpeği kurtaralım. Köpek hanım. Hanım değil mi anne bu? Doğum yaptığına göre kesemedim. Kesemiyorum. Kesemiyorum. Şuradan
Niye açılmıyor?
ha, böyle yatağı, e, köpeğimiz. Böyle yapınca yavruları çıkacak içinden. Yeterli bu kadar. Bozulmasın. Bunları buraya alalım. Şimdi ilk eşyaları keselim. Bunları en son keseceğiz. Şu böyle yemek kabı, banyo, havuz kabı diyelim biz buna. Sence? Bence de havuz kabı diyelim. Annemiz burada yatsın. Yavruları için. Ben ilk bunu çıkartacağım. O yüzden birazcık çekmek zorundayım. Umarım yırtılmaz. Evet, yırtılmaz. İçindeki mini minnacık iğneyi çıkardım. Şöyle bunlarla böyle gözünü siliyor. Şu o köpekten örnek gösteriyorum. Gözünü bunu ıslatıp gözüyle siliyor. Yani şuradan ıslatıp gözlerini siliyor. Benim göz, kendi gözümü siliyor. Bu da burada dursun. Ama bunun banyo cıbı cıbı şeyleri... Aa! <laughs> Koparmadan çıkardım. Bu da köpek şampuanı. Ee, koyalım onu da. Şurada bir tane kullanın kılavuzu var. Bunu at gitsin. En son, en son köpeklerimi açan Barbie'yim. Bence Barbie. Aa, kesememişim. Elime falan bir şey olmadı arkadaşlar. Ah deyince korkmayın ne olur. Barbie. Barbie kurtaracağım seni Barbie. Ayakkabılar çok şıkmış. Kesemiyorum <laughs> arkadaşlar. Barbie'cim kesilecek diye korkuyorum. Ben buna yan alacağım. Göremiyorsanız özür dilerim. Olmuyor. Kesemiyorum. Anne senden biraz olsun yardım alabilir miyim? Heh, kes.
Tabii ki.
Ama şimdi galiba ihtiyacım var. En zor yere geldim. Aa, köpekleri biz buraya koyalım. Kayıp duruyorlar. <laughs> Sinirimi bozuyorlar. Aa, çıktı. Hmm. Aa, merhaba arkadaşlar. Paketimin içinde takılı kaldım. Haklısın Barbie. Buradan kesiyorum. Kolunu kaldır Barbie. Kesilmez. Bence saçını annem kessin.
Çekemeyelim. Yani çekersek arkasından kesmeye deneyeceğim. Arkasında bir şey yok.
Ben keserim. Getir anneciğim.
Ben kamerayı... Aa, buradan böyle çekip de keselim mi?
Hı hı.
Buradan çıkmaz mı?
Ver ben keseyim anneciğim.
<laughs> Ama bir tanesi ek, bir tane kafasında var. Ve şurada saçının arasına sokmuşlar. Biz bunu çıkartamayacağız. Arkadaşlar kutumdan çıktım. Evet arkadaşlar, ben kutusundan çıktı. Şöyle mavi, bir beyaz pabuçları. Evet, böyle sweatshirt, sweat, yani shirt diyelim biz buna ama değil aslında.
Sweatshirt.
Öyle bir tane de kumaştan yapılmış elbisesi var.
Hı hı.
Bu da ta, e, lastik, bildiğimiz lastik tokadan yapılmış bandaj. O zaman yavrularını çıkartalım. Yavrularını çıkarttıktan sonra bunun içine koyup deneyelim. Bir yavru. Çok tatlış değil mi? Şu yavrularını koyalım Barbie. İh, Barbie otursun yanlarında. Üçüncü. Bu birazcık daha koyu. On, sizin için onun bir başka videoda gözünü açacağım. Deneyelim mi bir tanesini? Üçünü de atıyorum arkadaşlar.
Hı hı.
Cöptürük. Bu arada nasıl açıldığını ben size söyleyeyim. Buradan yapıyorsunuz, yavru dışarı çıkıyor. Yani şu ayaklarını çekiyorsunuz. Şunun içine yavruları atıyorum. İki yavru, üç yavru. Kapatıp ters çeviriyorum. Allah'ım yavrularım. Yavrularım olacak. Ih, ih. Bütün yavrularımı doğurdum. Yuppi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Çabaladım. Barbie'lerimle konuştum ve bir sürü paket açılımı yaptım. Sizin için hepsi. E bunlar size açılım için almıştım. Babama söylemeyin sakın. Hadi bay bay.